Yeniden merhaba. Moderatör hafta sonu devam ediyor. Ee, ve müzik ağırlıklı devam edecek bu kez. Yine çok değerli konuklarımız var stüdyomuzda. Ee, Sayın Seyirciler, İstanbul Teknik Üniversitesi e, Türk Musikisi Devlet Konservatuarı öğretim üyesi e, Udi Mehmet Bitmez ve ekibi bugün bizlerle. Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Sağ olun, sizler sormalı.
Nasılsınız Mehmet Hocam? Çok teşekkürler. Arkadaşlarımızı da tanıyalım mı ekibinizi?
Tabii hay hay.
Buyurun.
Kendilerini tanısınlar.
Evet.
Ben Can Ercan, e, dördüncü yılım okulda. Hocamız sağ olsun, e, beraber çalışıyoruz.
Halen öğrencim Caner.
Çok güzel.
Volkan Ertem ben de. Ben Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Müziği Korosu'nda violonsel sanatçısıyım. Hocamızla senelerdir birlikteyiz. Büyük keyifle.
Hoş geldiniz siz de.
Teşekkür ederim.
Serkan Kanat, ben de hocamın öğrencisiyim. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müzik Devlet Konservatuarı Türk Halk Oyunları bölümü lisans mezunuyum. Aynı okulda yüksek lisans mezun oldum.
Evet.
Şimdi de müzikoloji ve folklor üzerine doktora yapmaktayım.
Çok güzel. Hoş geldiniz siz de.
Yine hocamızla çalışmalar yapıyoruz, sağ olun.
Evet.
Hep
Ne güzel bir ekip kurmuşsunuz hocam.
e, çok.
<laughs>
Caner e, henüz öğrencim. E, üniversitenin yüksek bölümünde.
Hı hı.
Şu anda öğrenciyle devam ediyor ama tabii hepsi master düzeyinde artık, yani ustalaşmış e, sazlarında, alanlarında. İlk defa bugün bize katıldı. Aslında benim bu topluluk şey İstanbul Sazkar Topluluğu.
Hı hı.
Uzun senelerdir beraber konserler veriyoruz yurt dışında, yurt içinde. E, bugün de bize katılmış oldu Caner.
Biraz dinleyelim hocam. Önce e, çalışmalarınızı, e, ekipçe neler yaptığınızı, konserlerinizi biraz bahseder misiniz hocam biraz?
Hay hay. Şimdi şey, e, uzun zamandır aslında bir aradayız.
Hı hı.
E, zaman zaman bu çekirdek grup bazen büyüyor, e, daha büyük grup haline dönüşüyor.
Hı.
E, hem yurt dışında konserler, özellikle son sekiz yıldır belki biraz daha fazla Arap coğrafyasında çok konser verdik. E, henüz daha geçtiğimiz yıl Mayıs ayında e, Fas, Fas'ın Tatuan şehri, Tetuan diye, bu Cebel Tarık'ta karşı karşıya bir şehirdi.
Hı hı.
Çok güzel bir yerdir. Orada bir konser yaptık. Ee, onun, mesela o çok önemli bir konserdi. E, açılış konseriydi. Türkiye'de onur ülke olarak bizi davet ettiler. Ee, onun dışında İstanbul iki bin onda e, Kültür Başkenti projesi kapsamında bir konser yaptık. E, büyük bir projeydi o. Yazının müziği. Hatta biz o yazının müziğini e, konser öncesi ya bir iki gün önce buraya gelmiştik yine. Tabii diğer stüdyoya.
Evet, evet. Daha önceki stüdyomuzda.
E, evet, konuk olmuştuk. E, canlı bir performans yapmıştık. E, bu benim zannediyorum beş ya da altıncı gelişim sizin e, kanalınıza.
Hı hı.
E, ayrıca kanalınıza teşekkür ederim. E, çok güzel şeyler paylaşıyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Mutluluk duyuyoruz sizi ağırlamaktan.
Teşekkür ederim.
Kulağımızın pası siliniyor. <laughs> Ee, evet. Ee, zaten heyecanla bekliyorum. Ee, ben de izleyicilerimiz de eminim. Ee, eserlerinizi.
Yani güzel işler yaptığımızı söyleyebilirim. E, müzik adına çok ciddi işler yapıyoruz.
Çok güzel. Evet.
E, aslında şöyle demem lazım. E, Yani çöp müzik yapmıyoruz. Biz bu e, bin yıllık imparatorluğun, bu e, kültürün zengin hazinesini, kültür mirasını bir yerden devraldık ve başka bir e, yere taşıyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden ciddi davranmak ve e, dikkat etmek zorundayız, hassasiyet göstermek zorundayız.
Evet. Evet. Kesinlikle efendim. Şimdi e, Arap e, coğrafyasına çok e, gittik, konserler verdik, etkinlikler e, içinde yer aldık dediniz.
Bunlar dikkat.
Müzik kültürü açısından hani benzerlik tabii çok e, fazla. E, Batı'ya e, oldu mu? E, Batı'da böyle etkinlikleriniz, Batılı ülkelerde.
Çok.
Evet, o, onları öyle mi?
Biz orayı bitirdiğimiz için zaten Arap coğrafyasından bahsettim.
E, gittiğinizde e, oralara nerelere gittiniz? E, hangi konserler oldu? E, gözleminiz nedir? Nasıl karşıladılar? Ne gibi geri dönüşler, tepkiler aldınız?
Şimdi bu, bu coğrafyanın e, köklü kültürü yine olağanüstü zengin. E, her yerde bunu paylaşıyor. Zaten e, kültürün genel kavramı e, yerel, e, bölgesel, ulusal ve evrenseldir. Biz bütün bu en e, alt birimden en e, boyutlu şekilde e, gelmesi için çaba gösterip çalışıyoruz.
Hı.
Avrupa ve Amerika e, büyük bir e, merakla ve büyük bir ilgiyle izliyor, bunu söyleyebilirim. Takipçileri var, e, seyirci potansiyeli yüksek.
Hı hı.
E, verdiğimiz konserler e, dolup taşıyor, son derece görkemli konserler oluyor. E, fakat Arap coğrafyası başka. Çünkü Arap e, bu Orta Doğu'nun ve Doğu'nun müziğinin ortak paydasında birlikteyiz. Neden birlikteyiz? Çünkü aynı sistemi kullanıyoruz. E, aynı müziği, aynı makam yapısını kullanıyoruz. Her ne kadar bu coğrafya daha da zenginleşmiş ve e, şimdilerde biraz daha örnek alınan bir e, şey, seviyeye geldi.
Hı hı.
Araplar bizi takip ediyorlar ama e, sonuçta biz aynı sistemi kullanıyoruz ve aynı dili kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden Arap coğrafyasına gittiğiniz zaman verdiğiniz konserler e, olağanüstü güzel. E, sizi şevklendiriyor, daha çok e, motivasyonunuzu sağlıyor ve çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Orada en ufak çocuktan en yaşlı insana kadar herkes müziği anlıyor. Anlamayan hiç kimse yok. Konser salonuna geldiğiniz zaman herkes büyük bir e, zevkle, heyecanla.
Hı hı.
Hatta şunu söyleyeyim. Genelde ben mesela yüzde yetmiş seksen ut performansı olarak, konser olarak gidiyorum, ut resitalleri. Bir udu ne kadar dinlersiniz? on dakika, yirmi dakika, yarım saat, bir buçuk saat, bir saat kırk beş dakika sadece ut e, konserler dinleniyor orada. E, çok e, keyif alıyor insan. O yüzden farkı bu Avrupa ile Amerika ile.
Çok güzel. E, hadi o zaman biraz müzik diyelim.
Peki.
Başlayalım hocam.
Çalacağımız eser e, Abdülkadir Meragi'nin on dördüncü yüzyıla ait bir eser. E, seyircilerimiz, dinleyenlerimiz de fark edecektir bu eseri.
Hı hı.
Güzel.
Eski bir şey eser, aslında sözlü bir eserdir bu.
Yüreğinize sağlık, elinize sağlık. Hı hı.
Türk müziğinin çok e, zengin formu, kar dediğimiz formda bir e, nakış.
Hı hı.
E, dönem de çok eski ama biz bunu çalarken dikkat ettiyseniz ritmik, dinamik ve tempolu.
Çok. Evet, evet.
Güftesini e, şey yaptık, sadece e, melodisini çaldık.
Evet. Hocam bu arada bir e, udumuz daha var. E, o farklı mı?
Evet.
Daha ne, niye iki udla geldiniz?
Farklı bu, <laughs> bu bir Arap udu.
<chuckles> Evet.
E, Bir iki üç yıl önce Su, şeyde, Mısır'da bana hediye olarak Suudi Arabistan'dan gönderilmişti.
Hı.
Suudi Arabistan'da Doktor Ali isminde tıp doktoru bir arkadaşımız yapıyor. Çok da güzel. E, hatta hediye ettiğini telefonla arayıp bizzat kendisi söyledi.
Hı hı.
Çok hoş. Ben onunla ilgili bir eser e, icra edeceğim de biraz sonra, o yüzden getirdim.
Anladım, tamam.
Çok
Ee, çok güzel. Ee, bu arada e, ekipte e, aranızda söyleyen de var mı?
Ben söylüyorum.
Siz.
<laughs>
<laughs> Sizler? E, dinleyecek miyiz?
Bugün söylemeyeceğiz ama <laughs> başka bir programda inşallah.
Öyle mi? Peki. Ee, peki hocam. E, devam edelim. E, fazla ara vermeden ikinci parçamız ne?
Olur. Hı? Şimdi şey yapalım. E, Tatyos Efendi'nin Kürdili Hicazkâr Saz Semaisi.
Hı hı.
Bunlar hep beylik ve bilinen eserlerdir.
Hı hı.
E,
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Çok uzun soluklu eserler değildir aslında.
Evet.
E, ama e, mesela bu eseri bütün Araplar bilir.
Hı hı.
E, Türk müziğin bestekarlarının Arap dünyasında çok önemli bir üne sahiptir. Tamburi Cemil başta olmak üzere, Tatyoslar gibi, Sadi Şilaylar gibi, e, daha niceleri, Refik Fersanlar gibi.
Hı hı. Bu arada önümde e, gittiğiniz, konser verdiğiniz yerlerin listesi var. Sizi dinlerken bir taraftan ona göz atıyordum. Mehmet Hocam gerçekten hiç gitmedik yer bırakmamışsınız neredeyse.
Biraz dolaştık, evet.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Güzel ki.
Projeleriniz, yeni projeleriniz var mı? Yeni konserler, biraz onlardan söz edelim.
Var var. Yeni konser e, hem e, anma hem konser şeklinde var. beş Kasım'da Cemal Reşit Rey'de. Belki bunun duyurusunu yapabilir miyiz?
Tabii, ne güzel olur.
E, beş Kasım hemen önümüzdeki ayın beşinde e, Cemal Reşit Rey Salonu'nda Tamburi Cemil Bey'in e, şu ana kadar yapılanın en kapsamlısı bu yeni proje, benim sunduğum bir projeydi.
Hı hı. Hı hı.
E, sağ olsun genel sanat yönetmenimiz Ozan Minici de e, çok e, projelerle ilgili müthiş şeyler var, düşünceler var. Bu konuda e, sunum yapacağız. İlk defa Cemal Reşit Rey'in fuayesi var, sağlı sollu biliyorsunuz. O fuayede e, şey yapılacak, e, oturum yapılacak.
Hı hı.
Beş konuğumuz olacak. E, tabii bir hocamız hariç belki rahatsızlığından dolayı işte e, Necdet Yaşar gibi, İhsan Özgen gibi, Mutlu Torun gibi, Erol Deren gibi büyük ustaların katılımıyla Tamburi Cemil Bey'i anlatacağız ve bin sekiz yüz yetmiş birden iki bin on üçe Cemil Bey konulu başlıklı bir proje.
Evet.
E, her yönüyle var.
Evet.
Yani içinde her şey var. E, yurt dışı var.
Yurt dışı var mı yine yakın zamanda?
E, benim e, aksilik çıkmazsa Abu Dhabi e, bir aylık bir seyahatim olacak.
Hı hı. Hı, uzun, çok uzun.
Uzun biraz orada e, Emir'e bağlı bir e, Beytül Ud diye bir şey var, Ud ev var.
Hı hı.
E, yöneticisi de e, Nasih Şamma, benim çok eski arkadaşım. O da ud sanatçısı.
E, ders vermeye gideceğim.
Hı hı.
E, bir de konser olacak. Belki ekiple gideceğiz. Önce ben kendim gideceğim tabii.
Evet.
Onun dışında e, Belçika var. E, benim yine gideceğim.
Evet.
E, bir Almanya var. E, Fas var yine.
Evet.
E, birkaç yer var da henüz şu anda netleşmemiş ama olacak konserler var.
Peki. Şimdi e, süremiz az e, ve yine müzikle devam edelim istiyorum.
Öyle mi?
İsterseniz diğer utla çalacağınız esere geçebiliriz.
E, buraya kadar getirdik. Evet, ne kadar süremiz var?
E, üç, üç dakikamız, yaklaşık üç dakikamız var hocam.
Öyle mi?
Şöyle yapalım isterseniz biz e, kapatalım programı, veda edelim izleyicilerimize ve sonra sizi dinlemeye başlayalım. Böyle bir müzikli veda olsun. E, Moderatör hafta sonunun bugün son bölümünde Mehmet Bitmez ve ekibi bizlerle sayın seyirciler e, ve canlı performansla e, çok şahane bir müzik ziyafeti e, sunuyorlar bizlere. Keyifle dinliyoruz. E, o yüzden tekrar araya girmek istemedik. Müzikle veda edeceğiz. Bakalım ne e, dinleyeceğiz son eserimizde, onu da öğrenelim.
E, bu utla galiba çalamayacağız. Biz yine tabii e, toplulukta e, şey yaptık.
Öyle mi? Peki.
Finalde böyle yapalım.
Sorun değil. Sorun değil.
Yine benim bir e, Harman Yeri de Hüseyin'i makamında bir eser var. Onu çalalım.
Peki dinliyoruz. E, bu arada iyi bir pazar diliyoruz. İyi hafta sonları diliyoruz sayın seyirciler. Yarın sabah saat dokuzda moderatörle yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.